Arkadaşlar tekrar bir uzun aradan sonra Portekiz Braga'dayım. Yavaş yavaş sokakları gezeceğiz. Sanki YouTube'a yeni başladım. elli tane videom var ama ha, kusura bakmayın. Bir üzerimde bir gariplik var. Herkes maske, ne bileyim işte. Bir türlü alışamadım. Yavaş yavaş alışacağız, ne yapalım. Renkli renkli binalar. Alışkanlık kaybetmişim. Nereye çekeceğim, ne yapacağım, ne zaman hızlı kamera çıkarmam lazım. <laughs> Elime maske geliyor. Elime bozuk para geliyor. Neyse sağlık olsun, bugünleri de atlatacağız. Ee, bu arada Braga bin iki yüz yıllık tarihi şey var. İtalyanlar kurmuş. Onun için buraya Küçük Roma diyorlar. Arkadaşlar nasılsınız? üç beş ay sonra tekrar görüşmek üzereyiz. Video çekmek istemiyordum. altı aydır bu virüs bayağı bir sıkıntı yarattı. Kolombiya'dan sonra Fransa'ya döndüm. elli beş gün karantinada kaldım. İşte bol bol yemek yedik, bira içtik, kilo aldık. Şimdi üç dört gündür geziyorum. Hiç tat tuz yok. Yani hiç kamera almak istemiyorum. Hiç yapamıyorum. Arkadaşlarım ricada bulundular. Bugüne kadar güzel videolar bize paylaştın. Devam et. Tamam dedim. Deneyeceğim elimden geldiği kadar. Bu arada Portekiz'e geldim. Fransa'yı gezdim, İspanya'yı gezdim. Şimdi Portekiz'deyim. Portekizce öğrenmeye başladım. Zaten Türkçem kırık. üç senedir gelmiyorum. Fransızca, İngilizce, İspanyolca. Hep karışıyorum Türkçeyle birlikte. Şimdi oldu bir dört beş dil. <laughs> Artık beni affedin. Yani inanın isteyerek olmuyor. Benim bir böyle bir sıkıntım var. Dalgınlık var. Dalgınlık olduğu zaman dilleri karışıyorum. Kelimeleri bazen yutuyorum işte. Ne bileyim, kendimi iyi ifade edemiyorum. Artık kusuruma bakmayın. Elimden geleni yapıyorum. Şu an Portekiz'in Braga'sındayız. Gezmeye başlayacağız. Elimden geldiği kadar çekim, düzgün çekim yapmaya çalışacağım. Biraz utangaçlık var, çekingenlik var. Neden sorsanız herkes bu virüsten biz yabancıyız, bizden kaçıyor ya. Rahatsız oluyorum. Herkes bizi görünce millet sanki biz virüs taşıyoruz, iki metre ileri kaçıyor. İşte öyle. E zaten İspanya'nın bir kısmını gezdim, çekmedim.
Herkes maskeyle geziyor. Maskeyle geziyoruz, hiç bir şey anlam veremiyoruz. Kimseye bir şey soramıyoruz. Ne bileyim işte ben de bir tuhaf oldum. Ama yani yoluma devam ediyorum. Başladım gezme. Şu an sekizinci ayın yirmisi. Bizim mesela Eren var. Yazık dokuzuncuya kadar Kolombiya'da sınırlar kapalı, çıkamıyor. Kaç ay oldu? Ben Mart'ta Kolombiya'dan gittim. Daha yazık kız beş altı ay da orada kalmış. Benim bilgisayarda belki bir senelik videolar. Bu geçen senenin Polonya, Estonya, Letonya videoları var. Hiç paylaşmadım. Zaman olmadı. Hiç gerçi ya ben kendim için geziyorum. Bana hatır olsun. Arkadaşlar tamam istiyor, paylaşıyoruz da. Yani elimden geleni yapıyorum. Artık kusuruma bakma yani. Bir hatam olsa, bir yanlış bir, bir sözüm olsa çok özür dilerim şimdiden. Ama inanın ki bazı tanımadığım insanlar öyle güzel mesajlar atıyor ki insan öyle hoşuna gidiyor ki. Yani benim hoşuma öyle gidiyor ki. Çok güzel bazen dönüşler oluyor. İşte öyle. Braga. Bu arada Braga şey diyorlar. Portekiz'in ikinci Roma'sı. İtalyanlar buraya bu şehri kurmuş. Braga'nın şehir merkezini biraz çekeceğim. Şimdi araba doğru gidiyorum. İki saat park ayarlamıştım. O bitmiştir. Hızlıca da ceza yemeyelim. Araba kaldırmasınlar. Hava rüzgarlı. Yağmurlu biraz. Ama güzel. Beğendim yani. Gerçekten hoş. Gidelim. Aa, wow. Bu da şehir merkezi. Bu arada burada Wi-Fi mevcut. Hani gelseniz Braga'da, Braga'nın Wi-Fi'si mevcut. Onun sayesinde internete girip Instagram paylaşımlar işte vesaire. Neresi güzel, neresi güzel diye bakabilirsiniz.
Bozuk aradım çıkmadı ya. Adama bir şey veremedik. Sağlık olsun. Bakın ne demiştim? Wi-Fi Braga free. Bakalım burada ne var? Burası da bayağı güzelmiş ha. Eski kale mi nedir bilmiyorum. Bayağı güzel ya. İnternette bir araştıralım bakalım bunlar neyin nesi. Eski bir kale. Hiç bakılmamış baksana, hiç yıkanmamış. Böyle eskiden kaldığı gibi kalmış. Hiç içeri girmiyorum ya. Burada böyle devam ediyor. Kalenin arka tarafı. Güzelce çekiyorum size. Şimdi bakmayın böyle herkes maskesiz takılıyor. Bu Portekiz'in kuzeyine gidin veya İspanya'nın kuzeyine, o zaman görürsünüz. Burası da alışverişler var, Rolex'ler var. Tabii bizi ilgilendirmediği için. İlgi konumuza girmediği için. Ha, bir öksürdüm, herkes birbirine bakıyor. Adamlar maskeyle bira içiyorlar. Bu da güzel bir şey. İşte burada meydan Francisco Sanchez heykeli var. Artık tanımıyorum. Bilenler söyler bize kim olduğunu. bin beş yüz elli bir bin altı yüz yirmi üç. Başladı. Bu da herhalde Braga'nın ana meydanı. Kilise var kocaman. Ve Braga'nın ana meydanına benziyor ya. Bu da kilise. Instagram için bir resim çekelim burada. O pardon. Bu meydan çok güzelmiş ya.
Çok temiz ya. Buraya kafeler. Böyle araba doğru gidiyoruz. Arabanın saati geçti. Şimdi saat üç buçuk. İki saattir şehri geziyoruz. Latin Amerika'yı gördükten sonra buralar tatsız tutsuz geliyor. İnanın gerçek söylüyorum bakın. Bir de bir maskeleri eksikti. Ama bu hastalık nereden geldi başımıza bela oldu ya. Arkadaşlar Porto'ya vardım. Demin Braga'daydım. Şimdi bir güzel yer buldum. Bir uygulama sayesinde. Gece burada geçirmeye çalışacağız. Tabii yakalanmazsak cezası çok ağır. iki yüz elli euro civarı. Araba kötü halde çünkü arabada yaşıyorum <laughs> kaç gündür. Ee, bir açıyorum. Polis gelse diyeceğim sarhoşladım. Onun için burada kalıyorum. Çünkü cezası iki yüz iki yüz elli euro varmış. Kadar varıyormuş. Daha doğrusu polis gelse diyeceğim burada kalmıyorum, sadece bekliyorum ki alkolün etkisi geçsin de artık bir şeyler atarız. Sabaha burada muhteşem bir görüntüyle açacağım size kamerayı. Hayırlısıyla içeride olmazsak. Arkadaşlar çok mutluyum. Fazla bir şey yok yani. Arabada yatacağım. Koltuğu uzatacağım. Yorganım var. Ama huzurluyum. Şimdi telefonu kapatacağım. Kulaklığımı çıkardım. Açarım bir Ahmet Kaya, bir Müslüm Baba. Gel keyfim gelsin. Bir de bir biramız var. Umarım sabah güzel spotla kamera açarız da polisler sıkıntı yapmaz ya. İnternette okuduğum kadar Portekiz'de çadırda yatmak veya arabada vesaire yatmak çok ağır cezası varmış. İşte öyle. Bir Almancı kardeş geldi kız arkadaşıyla birlikte. Onu gördüm de biraz heyecana geldim ya. Zaten ben tektim burada, balıkçılar vardı. Balıkçılar balık tutuyordu. Sonradan baktım Almancı geldi. Almancı hiç umurunda değil. Kamyon kapılarını açtı. Herkese gösteriyor yani arabanın içinde yaşıyor. Yatak var. Ranzalar var. Helal olsun valla ona. Ben tırsıyordum, bekliyordum bakayım ne olacak. Kimse yoksa kaçarım diye. Adamlar bizden de yürekli çıktı. Neyse sabah görüşürüz gençler. Beğenmeyi unutmayın.